Altın Kalpler cemiyet hayatının hepsi kendi dallarında başarılı olmuş iş kadınlarından oluşan gönüllü bir yardım derneğidir. Biz Altın Kalpler olarak gönüllü olarak çıktığımız bu yolda emin adımlarla değil, koşarak ilerliyoruz. Çünkü dernekçilik zor iştir. Dernekçilik emek ister. Dernekçilik gönül ister, gönüllülük ister. Bu işler öyle kolay işler değildir. Ekip güzel olduğu sürece her şey muhteşem olur. Hiçbir şekilde yarı yolda kalmazsınız diye düşünüyorum. Ben bu işe çok gönül vermiş eski bir siyasetçi eşiyim. Biz siyasette de eşimin hem yanında ama bir adım arkasında 45 sene bu devlete hizmet ettik. Helali hoş olsun diyorum. Ama şu anda sanki bir boşlukta kaldım gibi, şu anda demeyelim de 6-7 sene önce siyaseti biraz noktalayalım dedik ve ben boşlukta kaldığımı hissettim. Dolayısıyla vakıf ve derneklere girdim çalışmaya. Bazı şeyler, burada kimseyi zan altında bırakmayacağım, benim kafama göre değildi dersek yeridir herhalde. Dernek kurduk ama öyle şaka bir dernek kurmadık. Şu anda dijital medyada marka olmuş bir dernek olduk. Sebebine gelince ne dedik? Gönüllülük esastır. Gönüllüyüz bir, heyecanlıyız iki, çalışkanız üç. Yani bakın anlatırken bile enerjimi ve heyecanımı görüyorsunuz. Gerçekten gönül verdik. Biz önceliğimiz eğitim bursları kapsamında eğitim bursu vermekti. Ama zaman zaman tüzüğümüzde değişiklikler yapmak zorunda kaldık.
Başkanım, Elazığ depremiyle ilgili çok vefakar ve cefakar çalıştınız, ta oralara kadar gittiniz. Onun için neler söylersiniz?
Az önce dediğim gibi biz eğitim bursları kapsamında yola çıktık ama ülkemizin coğrafi konumundan dolayı büyük bir Elazığ depremiyle karşı karşıya geldik. Peki bu durumda ne yapmamız lazımdı? Hemen bir toplantı tüzük değişikliğiyle Elazığ'a odaklandık ve bütün ekibimizle, bütün grubumuzla bir arada çalışarak bir tır yiyecek, yiyecek, ısınacak sobalar onlardan aldığımız listeye göre hareket ettik. Bir tır da bizim Ankara üyemiz olan, Altın Kalpler üyesi olan Yataş fabrikalarının sahibi Habibe Altop Hanım'ın fabrikadan yolladığı yataklar. Bu durumda iki tır yardım yapmış olduk. Dediğim gibi gönüllü, çalışkan, heyecanlı, ülkesini düşünen insanlar ne yapar yapar bir şekilde yardımda bulunur. Şimdi Elazığ depremi gerçekten çok vahim bir olaydı. İnsanlar sabaha kadar açta, açıkta, perişan bir şekildeydiler. Tamamını gezdim. Bana dediler ki bir kadın olarak işte orada şu var, işte kozmopolit, işte şöyle insanlar, böyle insanlar. Ben dedim ki peki o insanların canı yok mu? Oradaki şu anda mağdur durumda olan insanların canı yok mu dedim. Ve 2 gün orada kadın başıma bir bir sabaha kadar çadırları dolaşarak onlara elimizden geldiğince yardım ettik ve de edeceğiz diyorum. Şimdi tabii ki az önce de bahsettim. Gerçekten büyük bir salgınla karşı karşıya geldik. Bütün dünya bu koronavirüsle mücadele halinde oldu. Dolayısıyla ekonomik sıkıntılar, çökmeler oldu. İnsanlar işlerinden oldu, aç kaldılar, açıkta kaldılar ve biz bunda da tüzük değişikliğine gidip bütün ekibimizle toplandık. Koliler, işte yardımlar ne yapılabilir? İnsanlar aç. Elimizden geldiğince. Yani burada şunu demek istiyorum. Gönül ister ki devletten yardım alan bir dernek olalım da neler yapalım? O kadar çok aç ve açıkta kalan insanlarımız var ki onlar için neler yapmak lazım? Ama maalesef biz yağımızla kavruluyoruz.
Ekibimizle birleşip yapıyoruz, cebimizden yapıyoruz. Öyle istekler alıyorum ki, öyle çok yardıma ihtiyacı olanlar var ki ama maalesef hepsine yetişmek mümkün değil. Devlet yetişemiyor. Biz nasıl yetişelim? Rabbim yardımlarımızı kabul etsin diyorum. Bütün ekibime, bütün arkadaşlarıma sonsuz teşekkürler ediyorum. Dediğim gibi bu iş gönül işi, ekip işi.
Son kez bir şey sorayım. Ekibiniz çok güçlü, çok iyi niyetli insanlar da var aranızda. Bunlar için neler söylersiniz ekibiniz için?
Ekibim Allah'a şükürler olsun. Hem İstanbul Altın Kalpler hem Ankara Altın Kalpler son derece çalışkan, son derece yardımsever, son derece uyumlu, gönüllü insanlar. Onun için çok zorlanıyorum demeyeceğim. Bir lafımla anında bir araya gelip çok güzel şeyler yapıyoruz. İnşallah bugün sezona veda ediyoruz. Eylül'de tekrar sizinle burada sezona merhaba diyeceğiz.